Hepinize merhabalar. Amazon'da Black Friday'e başladı biliyorsunuz. Amazon.de yani Almanya üzerinde Black Friday'e başlamamış olmasına rağmen indirimler başladı. Saatlik, günlük indirimler başladı. Ben de size farklı farklı seriler çekiyorum. Şu kartlardan ulaşabileceğiniz ilk videoda Amazon'da bu Black Friday'i birazcık ayrıntılı bir şekilde açıkladım. Uzun uzun sıkıntılardan bahsettim. Ona gidebilirsiniz. Fakat olayın özeti şudur ki Amazon'da özellikle Almanya sitesinde Black Friday başlamadı ve indirimler saatlik veya günlük sürüyor. O yüzden size yakalayıp da indirimleri gösteremiyorum. Şu anda mesela topladığım ürünlerin de bazıları indirimden çıktı, bazıları hala indirimde devam ediyor, bazıları ise birkaç saat sonra indirime geri dönüyor, bazılarının stokları yenileniyor, indirime geri dönüyor. O sıkıntılardan orada bahsetmiştim. Direkt konuya girmek istiyorum. Türkiye'de biliyorsunuz ki bu DXracer bilmem ne 1000 lira, 1200 lira, 1500 lira, 2000 liralık versiyonları bile var. Bu oyuncu sandalyeleri, bilgisayar sandalyeleri. Bunlar Amazon.de üzerinde ücretsiz kargo ile beraber, en önemlisi bu. Türkiye'de alsanız bile kargo fiyatı bayağı yüksek oluyor. Almanya'dan ücretsiz kargo ile getirtebiliyorsunuz. Yine kartlarda ulaşabileceğiniz o 49 euro ve üzerine ücretsiz kargo olan Almanya versiyon Amazon'dan birazcık bahsetmiştim o videoda, ona ulaşabilirsiniz. Şimdi indirimlere hızlıca girmem gerekirse şu anda bu üründe mesela indirim yok. Yani her şartta bir indirimi var. En azından Türkiye fiyatına göre şu anda bile indirim var. Gördüğünüz üzere 210 euro tutuyor. 210 euro bedava kargosuyla beraber, hadi vergisiyle beraber de vergisi bunu sanırsam 40 dolar falan tutacak. 40 euro falan tutacak yaklaşık olarak. %18'den aslında 40 bile tutmaz da ben en kötü durumu düşünerek bir hesap yaparsam 3.55 diye kuru düşünürsem de niye yanlış yaptım? Böldüm mü yanlışlıkla, ne yaptım? 210 artı 35 euro diyelim hadi. Çarpı 3.55 dediğimde 869, bu Türkiye'de 1500 liradan başlıyor şu sandalye. Şu versiyonu hele zaten kaliteli versiyonu. Bu daha da pahalıydı diye hatırlıyorum. Yani her şartta vergi şu anda indirimli olmayan, daha doğrusu birkaç saat öncesine göre veya düne göre indirimli olmayan haliyle bile yarı yarına bir kârdasınız. Yine de bunun önceki fiyatını söylemek istiyorum size. 167 euro artı 20 dolarda, 20 euroda, dolar dediğime bakmayın, şu anda bütün video boyunca dolar diyebilirim fakat aslında eurodan bahsediyorum. 20 euroda vergisi vardı. Yani aslında çok bedavaya geliyordu. 187 euroya denk geliyordu tamamı totalde. 3.55 ile çarparsak da 663 lira, Türkiye'de 1500 lira desek en iyi durumda ki bu üst versiyon 1500 liradan daha pahalı. 836 lira, yani %130 kârdasınız. İnanılmaz bir fiyat farkı. Hemen diğerine geçiyorum. Bu üründe de yine 200 dolar, 200 euro kargo bedava. Fakat bunun da eski fiyatı 167 artı 13 euro. Yani vergisiyle beraber bu da 180 euro eder. Yine aynı paraya denk gelir. 7 euro 30 lira daha düşün işte. Neredeydi? 187, 663 liraya denk geliyor. 30 lira daha düşün işte. 633 liraya denk gelirdi. Şunun eski fiyatı. Bunu sepete atıp filan bir deneyin bakın. Bazıları sepete atıp ödeme aşamasına geldiğinde tekrardan ürünü indirime sokuyor. Böyle farklar var. O yüzden birazcık denemeniz gerekiyor açıkçası. Fakat tutmasa da tutmuyor. Yani şu anda ürünün fiyatı eğer gerçekten de 200 euroya çıktıysa ve bir daha düşmeyecekse de kaçırdık, yapacak bir şey yok. Bu ürünlere gelelim. Bu ürünlerde ise şu anda mesela Türkiye'ye gönderen satıcı yok diyor. Şurada tekrardan Amazon'u arayın. Amazon sipariş rehberine ve ödeme rehberi ve Amazon'un alışveriş rehberine yine kartlardan ulaşabilirsiniz. Şurada Amazon'u arayın. Fakat şu anda gördüğünüz üzere Amazon'un sattığı falan gözükmüyor.
Burada da gördüğünüz üzere Max Store GmbH Türkiye'deki LTD ŞTİ mantığıyla aynısının Amazon versiyonu demek oluyor şu kısaltma. Tarafından satılır ve gönderilir. Yani Amazon'un şu anda bu olaya bir dahil olduğu bir nokta yok. Fakat yine de bir sepete atıp deneyin istiyorsanız. Belki Amazon satıcısı orada çıkar bir şey olur. Bu ürünün fiyatı da normalde 281 liraya denk gelmesi gerekiyordu. Daha dünkü indirime göre videoyu birazcık geç çektim fakat dün çekme ihtimalim yoktu. Bu ürün yine Türkiye'ye gönderiliyor. Amazon tarafından satılır ve gönderilir. Türkiye'de gönderilebilir ve bedava kargo 81 euro. Bu ürünün de her şey dahil fiyatı 245'e denk gelmesi gerekiyordu. Fakat şu anda fiyatı birazcık daha oynamış. Yine de sepete atıp denemekte fayda var. Dediğim gibi o videoda birazcık bahsettim. O ilk ama Black Friday açıkladığım videoda. Bu ürüne geldiğimizde 79.90 euro bedava kargo. Yine aslında gümrükte 75 euronun üzerinde bir fiyatı var. Fakat bu da 239 Türk lirasına denk gelmesi gerekiyordu. Bu arada videonun başında söylemeyi sanırsam unuttum. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan teker teker alacağınız saniyede, dakikada, günde denersiniz. Bugün 21 Kasım saat 2. Burada da yine son ürünüm, bu da 204 liraya denk gelmesi gerekiyordu ama fiyatı arttı. Her şartta hala alınabilecek bir fiyatta 78.18 euro. Aralarda da bahsettiğim gibi Amazon'dan alışveriş rehberlerine ve ödeme rehberlerine kartlarda ulaşabilirsiniz. Oradan bütün sorularınıza cevap olur. Aynı zamanda bu amazon.de nedir? Ücretsiz kargo, Türkçe Amazon, gördüğünüz üzere buralarda benim Amazon'u falan filan. Bunun da yine açıklaması yine Türkçe ve ücretsiz Amazon rehberi adı altındaki o videoda mevcut. Ben siz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan da haberdar olmak için abone ol butonları kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.